Bu gece istersen ben yatayım yer yatağında. Yani rahat edersin. Ne bakıyorsun öyle?
Ben sana ne yaptım Şevket?
Anne! Sen bu gece de mi yerde yatıyorsun?
Yok oğlum yok.
Sen böyle bir geceden sonra annemi yine yerde mi yatırıyorsun?
Taner ne oluyor oğlum?
Ya yeni bir şey yok. Uykundan tenezzül etmene değmez. İşine bak sen.
Babaannenle doğru konuş.
Ne oldu? Annene saygısızlık yapmam senin zoruna mı gitti? Sen benim anneme saygısızlık yapıyorsun ya.
Yok Taner oğlum, ben kendim istedim yerde yatmayı ve biliyorsun ya ben ona alışığım, öyle rahat ediyorum.
Ya anne sen bir kendine gelir misin artık ya? Yerde yatmaya alıştım ne demek? Çıldırtmayın beni bak. Sen bu eve hizmetçi olmaya alıştın ve sana bu pislikleri yapmasına sen izin veriyorsun.
Of sus be sus! Kimsenin kimseye alıştırdığı falan yok. Annen hizmetçiydi. Dün de hizmetçi, bugün de hizmetçi. Benimle evlendi diye ya da çocuk doğurdu diye hizmetçiliğinden bir şey kaybetmedi. Hizmetçi işte, hizmetçi!
Öldürürüm lan seni!
Taner!
Öldürürüm!
Taner!
Öldürürüm seni! Doğru konuş annemle!
Taner!
Doğru konuşacaksın annemle!
Taner oğlum!
Öldürürüm, duyuyor musun? Tamam mı? Tamam mı?
Taner! Taner!
Asarım seni buraya!
Taner yeter!
Asarım!
Ne oluyorsun?
Doğru konuşun lan annemle!
Taner kendine gel! Şevket.
Tamam, tamam, tamam.
Babamın vasiyetinden ne kadar etkilendiğini görebiliyorum Ömer. Ama şu konuda anlaşalım. Babam sana sadece hastaneye emanet etti. Cihan'ı değil.
Gülfem, Cihan'la da senle de ilgilenmem için babanın vasiyetine ihtiyacım yok. Hastaneden arıyor olabilirler. Mebrure arıyor. Efendim Mebrure?
Ömer. Ömer çok fena bir şey oldu. Ben ne yapacağımı bilemedim.
Olanları anlattılar Şevket. Biraz konuşmak ister misin?
İstemem. Ne konuşacağız? Ne kadar başarısız bir adam oldum.
Ne kadar başarısız bir baba olduğumu mu?
Kendini acımaktan vazgeç Şevket.
Heh. Vazgeçeyim. Ne olacak? Daha başarılı biri mi olacağım? Bunu söylemek senin için kolay. Sen altın çocuksun. Tek bir hata. Tek bir hata yüzünden babamın altın çocuğu olamadım ben. Beni zorla evlendirdi. Boşanmamı da yasakladı peki. Ben ne oldum? Ha? Ne oldum? Teneke. Babam böyle istedi.
Kendini, karını, babamı, hepimizi niçin suçlarsan suçla. Ama biz neysek o olduk Şevket. Ne altın ne teneke. Neysek o.